Küçük yaştan beri ahlakı temiz ve takva sahibi olarak yetişen, yüzü gayet nurlu mu nurlu, ilmi pek çok olan bir genç vardı. Bir gün bir dere kenarında abdest alıyordu bu genç. Akıntıyla beraber gelen suda bir elma gördü. Nasıl olsa diye düşündü, suda çürüyüp gidecek diye elmayı alıp yedi. Fakat ağzında farklı bir tat hissedince tükürdü, tükürüğünde ise kan gördü. Şimdiye kadar böyle bir hal görmediği için tükürüğündeki kanın bu elmadan ileri geldiğini tahmin etti. Yediğine pişman oldu genç. Elmanın sahibini bulup helalleşmek için dere boyunca di, di. Nihayet yediği elmaya benzeyen bir meyve bahçesi gördü ileride. Etrafa sahibini sordu meyve bahçesinin. Etraftakiler bu zatın gayet cömert ve ihsan sahibi olduğunu, hatta ağaçta bulunan bütün elmaları toplayıp götürsen dahi yine de bir şey demeyeceğini, bir elmanın ne ehemmiyeti olacağını söylediler. Buna rağmen elmanın sahibini buldu, meseleyi anlattı. Ya parasını almasını ya da hakkını helal etmesini istedi. Çiftlik sahibi gencin yüksek seciyeli bir kişi olduğunu anlayıp takdir etti ama bunu belli etmedi kendisine. Sert bir üslupla, "Hayır, katiyen olmaz. Benim çiftliğimden benden habersiz olarak ne hakla elma alıp yeme cesaretini buldun?" diye çıkıştı. Genç helallik istedikçe adamın öfkesi artıyordu. Sakinleşeceği yerde gittikçe sertleşiyordu çiftlik sahibi. Fakat bu gencin istikamet ve ittikasının hayranı olmuştu. Duygusunu da gizliyordu. Delikanlı özür diledikçe adam adeta kükrüyordu. En sonunda şu teklifi yaptı çiftlik sahibi. "Benim bir kızım var. Gözü görmez, kulağı işitmez, dilsiz, oldukça da çirkin. İyi düşün, kararını ver. Onunla evlenmeyi kabul edersen ancak o zaman hakkımı helal ederim sana," dedi. Delikanlı özür diledikçe muhatabı "Benim şartım budur" tehdidinde bulunuyordu. İtikat sahibi genç, kaderimde bu da varmış, takdir ilahi böyle tecelli ediyor diyerek yediği tek elmanın manevi mesuliyetinden korkarak kabul etti. Bir taraftan düğün hazırlıkları yapılırken diğer taraftan damat adayı üzgün mü üzgün, neşesiz mi neşesiz günler böyle geçiyordu.
Nihayet gün geldi. Nikahları kıyıldı. E tabi düğün de yapıldı. Gerdek gecesi kendisine zifaf odası gösterildi. Delikanlı iki rekat namaz kıldı. Ona müteakip büyük nezaket, edep ve şefkatle gelinin yüzünü açtı. Ve eşinin güzelliğinin, sevimliliğinin hayranı oldu. Fakat, fakat bir terslik vardı. Fakat bir terslik vardı. Kendisine anlatılan kız bu değildi. Hemen dışarı fırladı. Kayınpederinin ve yakın akrabalarının olduğu odayı buldu ve oradakilere hitaben, "Aman bu işte bir yanlışlık olmasın. Bana anlattığınız kız bu değil, bir başkası var," deyince kayınpederi gülümseyerek, "Evladım, ben seni çok dürüst ve ittika sahibi olduğunu anladım. Bu bir tek kıymetli kızımı da büyük bir itina ile büyüttüm. Hani sana kördür dedim ya, onun gözleri namahrem bir şeye bakmadı. Dilsizdir dedim, dilinden dedikodu, gıybet veya kötü bir söz çıkmadı. Sağırdır dedim, kulağı haram söz işitmedi. E, kendisi de pek güzel olduğu için her isteyene vermek cesaretinde bulunamadım. Cenab-ı Hak seni karşıma çıkardı evladım. Her hal ve hareketini beğendim. Tesirinin altında kaldım. Bu yüzden kıymetli kızımı sana nikahladım. Allahu Teala mübarek eylesin. Dünyevi ve uhrevi saadetler versin evladım sana, dedi. Evlendiler. Birbirlerinden çok memnun kaldılar. Tam İslami, nezih bir hayat sürerlerken Allahu Teala kendilerine güzel, akıllı bir erkek çocuk nasip etti. Bu temiz ana ve babadan dünyaya gelen bu yavrucak ise istikbalin İmam-ı Azam Ebu Hanife'si olacaktı.